Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Bugün bir abimizin gül bahçesine gübre atıyoruz. Kendisinin gübre serpme aleti. Şöyle göstereyim. Sıranın bir solundan bir sağından atarak gidiyor. Kulik miliyle çalışıyor. Bu şekilde kış gübresi MAP. Haydi size göstereyim. İçinde birkaç kompoze gübre daha var. Siyah bir gübre. Şöyle çalıştıralım. Böyle arkadaşlar. Havalar soğuk gidiyor. Yağmur gelecek yine herhalde. Çok sıkı dikmiş. Biraz dönmesi zor. Dönmüyor, görüyorsunuz. Tek çeker motora alışmışız. Çift çeker traktörü zor döndürüyoruz. Böyle işte. Seri 2 540 devir. Bir de aslında 750'yi denemek istiyorum. Şuradan. Evet, hafif harekete geçti. Çok fazla geldi. Biz yine 540'la atmaya devam edelim. Şanzımanı bozabilir çünkü. Seri devir. Şöyle 15-14 gaz devam edelim. Güzel bir makina. Burada borular var. Söyleyeyim, bu boruları çeksinler. Ben diğer tarafı ata durayım.
Şu aşağıdan gireyim de. Evet arkadaşlar, bu şekilde video oldu. Fazla uzatmak istemiyorum. Sizlere küçük bir kesit göstereyim dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Durum vaziyet bu şekilde. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Sevgiler, saygılar efendim.